Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Uzun süredir video çekmiyordum. Bunu da biliyorsunuz. Çekeyim dedim. Çekeyim dedim bir Minecraft. Başladık değil mi? Başlamışız. Dur şimdi. Bir şu salep var elimde de onu bir şey yapayım içeyim. İçiyordum, bir şey kaldı, video bitmedi. Videoyu başlattım yanlışlıkla. Şimdi sil, uğraşmam şey olmasın. Ay, geçin buraları bir 15 saniye 20 saniye ilerlet. Ay 35 saniye olsun. Amına koyayım, ne bitmez bir şeymiş lan bu. Bir yudum kaldı. Oh, ağzımdan dumanlar çıkıyor. Mikrofon parçalandı. Neyse, evet başlayalım. Uzun süredir video çekmiyordum. Minecraft çekeyim dedim. Şunu açmıyorum, bunu açıyorum. Yok, bunu da açmayayım, sil. Yeni dünya yarat. Dünya seçeneği, hilelere izin verecek. Onu sandık açık. Yapılar tamam. Oyun modu hayatta kalma. Dünyanın adı. Götüm Craft. Yeni dünyayı yarat. Uzun süredir video çekmiyorum. Birkaç olay vardı. Bir de 15 tatil. 15 tatilde ben aslında çok video yükleyecektim de hadi açıl lan, açıl hadi. Bu nereye çalıyor lan? Ha tamam. Aslında 15 tatilde bayağı video yükleyecektim de. Bu arada şunu söyleyeyim, Call of Duty'ye devam edemiyorum. Ya, nedenini de söyleyeyim. Açılacak, açılacak mı? Açılmasın neyse. Call of Duty'ye devam edemiyorum çünkü. Bu hem yüklensin, bir 2 dakika bekleyin. Harita yüklenmeden oynayınca çok pis kasıyor. Neyse işte devam edemiyorum. Bir anlatamadım lan. Devam edemiyorum. Nedeni de şu. Call of Duty 2 şey oldu bende. Ne onun adı? Ben onu biliyorsun küçük ekranda oynuyordum. Küçük ekranda çekebiliyorum bir de ya. Yani büyük ekran alınca bir şey olmuyor. Çekilmiyor düzgün çünkü. O yüzden işte çekemiyorum. Açık ve net beyler. Açık ve net bir cevap bence. Neyse. Şimdi 1 2 şunu çal. Ah fare niye oynamıyorsun sen ha? Tamam, oynamaya başladı. Şu 5'ini birleştir. 4. Ananı attın mı? Bir dakika. Ha burada tamam. Şimdi şunu 4'e al, bunu 5'e al, bunu da 6'ya al. Şunu kır. Kırılacak mı? Ha kırıldı. Evet, ne yapalım? Ağaç mı keselim? Ne yapak, ağaç mı keselim? Ne yapak? Bu daha uzun sürüyor. Güzel müzikler gelmiş. Yalnız benim sesim mi şey yapıyor bu? Götürüyor sesimde bir şey oluyor, sorun oluyor. Niye ağaç kesiyorum ben? Aa zıpla, iki tane zıplayınca olmuyor. Niye ağaç kesiyorum? Bana taş lazım aslında ama. Şimdilik bir keselim şöyle.
Bunun müziği konuşamadım. Müziği bayağı can sıkıcı. 37 tamam yeter. 37 iyidir. Sizde değişmiyor ama değil mi ya? Sizde müzik sesi hep aynı mı? Yani müzik sesi hep aynı mı derken size gelen ses. Benden size gelen müzik sesi. Ya canım sıkıldı lan. Vallahi hiç Minecraft çekesim yok ama işte. İzleniyor bile biliyor musun? Çok yani seveni var Minecraft'ın. Mesela 50 kişiden 75 kesin o Minecraft'ta çok seviyor. Bu da ağaçlar niye bu kadar büyük lan burada? Allah ben buraya bir yere ev yapacağım. Kaç? 19 20 olmuş. Aa, ağaçlar bayağı büyük. Ağaç ev yapacağım. Ana ilk kez geldi aklıma böyle bir fikir. Vallahi nasıl çıkabilirim ağaca? Şuraya. Birkaç tane toprak versen bana. Merdiven yapacağım, toprak ver. 5, 6, 7, 8, 9, 10 olmuş, tamam 10 almış. Bas 9'a yavaş yavaş. 6, 7, 5. Çok iyi. Neresini yapayım? Nereye yapayım evi? Oo, şurası daha mı güzeldi? İn in in. İn in in. Kazmayı kullan. Belki bir boka yarar. Neyse. Şimdi nereye gideyim ben? Acımdan öleceğim birazdan. Yok varmış yiyeceğim. Nereye gideyim ben? Şurada köpek var. Bu ne? Ağaç ha. Odun. Ver bunları hep. Burası daha mı büyük ormanmış karşı taraf? Köpek var lan. Vallahi ilk kez görüyorum. 1.7.2'de köpek yoktu. Yeni gelmiş. Mod da yüklemedim mi? Hah. Hiç toprağa ihtiyacım yok mu? Var. Var bir tane. Nereye yapsam evi? Nereye yapacağım? Allah belanı versin senin. Niye düşürdün beni oç? Şuraya çık. Bir tane daha. Böyle şuraya gidebilirim bak. Buraya mı? Burası ilk baş olmaz.
Burayı bozmamam lazım şimdi. Bayağı iyi müzik. Vallahi diyorum bak. Şimdi şunun tepesine yapacağım. Evet. Biraz yalnız şey lazım bana. Biraz uzatmamız lazım bunu. Dur, o zaman neyle uzatacağız? Tamam, envanter almak tamam. Ana. Beyler affedersiniz ama. Mecburum buna vallahi. Yoksa mecbur olmasam şey yapmam, biliyorsunuz beni. Ormancı ağacı yaprakları mıydı bu? Bu mu? Bu değil. Ah Allah belanı. Bunu bırak. Çimen de değil. E nerede? Çift burada değil. Ha şunu. Tamam hani ben. Tamam bu işte. Beyler zorundayım buna ama yani zorunda olmasam biliyorsunuz hayatta yapmam. Şunu azıcık bir uzatayım ki ağaç ne oluyor lan? Kırbaç sesleri gelmeye başladı. Ha halı silkeliyorum işte. Bunu biraz büyütmem lazım dediğim gibi bak, yoksa bir boka yaramaz. Küçücük ev olur, o da benim götüme bile yetmez. Benim götüm büyüktür. Rahat ah. Rahat battı götüme. Ben nereyim anana. Şimdi kaç tane olmuş burası? Dur, aklımda bir fikir var çünkü. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 olmuş. Devam etmemiz lazım bir kısımda. Bir bu kere 5 mi olmuştu? Tabi 4 tane. 4. The Walking Dead'ın yeni bölümü geldi ya. <clears throat> 4. sezon 9. bölüm. Ne kadar güzel bölümdü o ya. Allah. Böyle baktım ben daha 4. sezona gelemediğimden izlemiyorum. Ama yani güzel bölüm, ben şeye baktım. Böyle birkaç zombi gelişine falan, yürüyüşüne falan baktım. Abi felaket dizi yapıyorlar. Bizim diziler niye böyle değil ya? Bizde ancak Huzur Sokağı var. 1, 2, 3. Çok karışık lan. 4, 5, 6, 7. İnşallah. Diyorum ya işte bizde ancak Huzur Sokağı var. Adamlar mis gibi dizi yapıyorlar be. Bizimkiler 80 yapamaz öyle dizi. Burası 9 oldu. 7, 8, 9 galiba böyle. Aklımda bir şey var da tam ağaç evlik. Şimdi ben tam 9'a 9 oldu galiba. Neyse. Şimdi şunu bırak. Tamam. Benim yanlış yazacağım. 0. Vas.
Dun dun dun. 12 tane var. Ha, şu Ladin odun lazım ya. Yok. Bundan yapıyorduk zaten onu sanırım. Yetmedim ya, Allah kahretmesin. Şöyle yetti. Tamam. Çalışma masası. Bir şunu koy şöyle. Hı. Very good. Lan oyna fare be. Şimdi şunların hepsini al abi. Yetmeyebilir ama da. Kutu gibi ev yapmayacağım. Herhalde geri zekalı değilim herhalde kutu gibi. Yani bırak. Kutu gibi ev yapmayacağım da. Şöyle şunlardan yapmam lazım ama çok yapmam lazım. 4 tane bir boka yetmez. Şöyle 8. Ah. Yetmedi ya. Aa tam daha varmış. 1, 2, 3. 4'ten ayarlasak yemiyor mu? Allah kahretmesin, yemedi. Şunu şöyle tamam, 3, 12. 12 tane, tamam, güzel. Hoş ama yetmeyecek. Açık ve net yani yetmeyeceği bunun. Nasıl yapıyorduk? Nasıl yapıyorduk lan? Ha. Tamam ha. Şimdi Allah. Ha. Şuradan başlatayım. 3 4 bayağı zor olacak bu ev burada. Harbi diyorum, çok zor olacak. Bir de yetmeyecek şimdi. Ah, çık canım. Allah belanı versin sen. Niye böyle oluyorsun sen? Toprak ver, toprak. Toprağım. Allah, düştüm sandım. Hadi beni doyur. Aa, toprak. Bu ne biçim huy? Başka yaşlanınca hasta olunur. Ana güzel gitme ha. Hep çare bulur. E beni sikeceğim, düşeceğim. Ah, düşüyordum. Allah belamı versin ki düşüyordum. Şunu şuraya yerleştir ne olur bak. Hadi, çok yordu beni. Hadi beni amına koyayım amına. Ananı sikeyim. Allah belanı versin senin ya. Bu Allah belanı versin senin ya. Nasıl bir oyunsun? Nasıl çıkacağım ben yukarı lan?
Yaşlanınca hasta olmalı, yan yanayız çare. Zaten iki tane bir şey var amına koyayım. Neyin kafasındayım? Overlockçu geçiyor. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına. Amına sikeyim götüne başına. Ne uğraştıran bir şey oldun lan sen. Allah senin belanı versin, iyi mi? Açık ve net bela okuyorum yani sana şu anda. Nasıl bir oyunsun lan? Şimdi şunu şuraya koy. Yaşlanınca hastalanır. Hah tamam. Ananın öyle kes. Bu laf beğeniyorum. Ananın öyle kes. Yaşlanınca hastalanır. Yan yana. Nereden geldi lan bu şarkı benim aklıma? Vallahi iğrenç bir şarkı zaten. 32 28 29 31 32. Şöyle, bunu şöyle, bunu da böyle. Kaç tane lazım bana? 4 8 16 9 18 9 öyle, 9 böyle. Bir dakika şimdi. 9 öyle gitti. 9 18 19 20 20 24 tane var. Yeter 24 herhalde. 24 tane daha yeter. Değişik renkli olacak ama yani ağaç ev artık. Yapacak bir şey yok. Benim şurası hep tavuk mu lan? Papatya mı bunlar? Kar mı yoksa kum mu? Ya Allah, ilginç. Yaşlanınca Allah benim belamı versin, yaşlan iyi mi? Allah. Evet, dediğim gibi oldu işte. O zaman ne yapıyoruz? Ne örüyoruz? Karşıya atlıyoruz. Bak, denizde çareler tükenmez. Denize gelin, çareleriniz tükenmez. 19 tam Allah! Allah belanı versin senin. Ne boktan ne götüm, ananı sikeyim öldüm. Işık da yok. Belanı sikeyim ben böyle oyunun amını sikeyim. Tövbe estağfurullah. Amına götüne ne? Şşş, beyler kolay. Fly yok mu lan? Uçmak yok mu? Speed var mı? Bir bok yok. Amına koyacağım ben böyle işini ya.
Ben nasıl çıkayım yukarı şimdi? Ne bekliyorsunuz? Ben Hulk muyum? Neyim ben amına koyayım? Ne bekliyorsun ya? Öf. Öf. Ta ebesinin amında. Benim oradan çıkmam lazım. Buraya niye koydum? Amına sikeyim götüne. Pandik atayım ya. Çok sinirlendim şu anda. Dur. Keşke şu tepeye yapaydım hep. Karların oraya. Çünkü birazdan ya gündüz olsun falan öyle bir çıkacağım bir tur atmaya. Maden nerede var, nerede yok bir öğreneyim. Yoksa böyle dımdızlak kalırım öküz gibi. Maden lazım bana, bok gibi maden, bok gibi para derler ya, bok gibi maden, zil çalıyor. Bizim kapının zili mi o? Yok değil. Okulun ziliymiş. Nerede la benim ev? Ya aman ne mal insanım ben ya. Bir saat geçti, ben hala bu bölümü bitirmeyeceğim zaten bu bölümü. Sürekli burada ya bu ne? Walker sandım. Gece gece niye hiç hayalet yok? Ben barışçılda mıyım? İyi iyi, hayalet olmasın ya. Hayalet var mı ki oyunda zaten? Enderman bak bak, hep bunlar benim eserim bak. Bir ton şey harcadım ya. Ben karşıya nasıl geçeceğim ya şuraya? Heh, böyle geçeceğim. Çok da güzel geçtim. Mükemmel geçtim. Mükemmel. Müthiş. Ananın. Müthiş. Fetüş. Fetiş. Ne oluyor şeye? Yeni torba yasamını bir şeyler falan. Bu porno izleyenlere de şey diyorlar. Ceza meza diyorlar. Ne yapacağız beyler? Pornoma dokunma. Yaşlanınca. Böyle de oluyor muymuş? Vay amına koyayım ya. Ah ah ah, düşme düşme düşmeyeyim, ne olur düşmeyeyim. Bak düşe düşe bölüm sadece düştü. Bu bölüm sadece düştüm yani. Ah şöyle 4 tane var. Tamam, beautiful, güzel. Very good. Çok 4 tane fazla yapmışım bak. Sonradan dedim yani bir 4 tane. 60 tane ha. Tamam, şaşırdım ben de. 60 tane koydum çünkü ben yanlış. Yaşlanınca hasta olanım. Ben bunun büyüğünü yapmıştım. 9 tane 10 tane değil, kaç 70 tane mi ne vardı? Yani yok 70 değil, 20 tane vardı. Yan yana. Mükemmel bir müthiş ev olmuştu. Evin içine şey de döşeyeceğim. Küçük oldu lan. İki katlı mı yapsam? İki katlı yaparım. Küçük olsun. Ağaç ev, iki katlı ağaç ev. Ne bekliyorum? Ne bekliyorum benim hayal gücümden? Hayal gücüme bile dokunma. Her yere dokunuyor bu Tayyip. Neyse. İşimizi bölmeyelim. Şeyi bölmeyelim. Konumuz siyaset değil şu anda.
Şunu kır. Kır hadi kır. Güzel. Şimdi ne yapıyorduk hiç hatırlamıyorum ya. Ne yapıyorduk oğlum biz? Vallahi ne yapıyorduk? Galiba böyle çıkıyorduk. 4 tane. Yeter mi? Ah. Bitti mi? Bitti mi? Bitti. Vallahi bitti mi? Ay amına koyayım ya. Bas biraz şuraya, bırak şunları hep. Shift'le bırakmıyor muyduk? Yok. Bunu ver zaten. Shift koymuyor mu? CTRL'de miydi? Shift sağ mıydı? Evet. Şunu da bırak. Tamam. O burada kalsın. Yandaki ağaçları değil. Yandaki ağaçlar benim görüntümü şey yapıyor. Şuradaki ağacı keselim. Hoşuma hoşuma öyle şarkı vardı. Hoşuma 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 gidiyor diye. Euro Truck çekeceğim. Canım istiyor. Odun bulmak mı? Bir saat önce odun buldum lan ben. Hoşuma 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 gidiyor. Karanlıkta da oynanmıyor bu oyun. Yani ben karanlıktayım. Bir de oyunda karanlık ya. Yuu abi çok uzun ağaçlar var lan. Ben bunlara gözcü kulesi koyayım zombilerden falan. The Walking Dead'de öyleydi ya. Kaç? İkinci sezon birkaç ikinci sezonun herhangi bir bölümünde gözcü kulesi yapıyorlar. Yani üçüncü sezon dördüncü bölümde miyim neyim? 5'te de olabilirim tam olarak bilmiyorum neyse. Ben şimdi oraya nasıl çıkacağım ya? Ne oluyor? Ha, müzik sesiymiş. Geceleri niye müzik çalmıyor? Yani geceleri niye beni hep korkutuyor bu? Yani ancak ya olmayacağı varsa bile olacakmış gibi şey yapıyor, korkutuyor beni. Allah belanı. Heh. 1, 2, 3. Hesaba katmamıştım abi. Neyse. Düm düm. Düm. Düm düm. Düm düm. Düm. Bu ne?
Niye ben sakinleştim? Bir anda huzur doldu lan içime. Ne kadar güzel müzik bu. Yaşlanınca yetmeyecek bu. Hasta olunur. Kapat kapat, ben söyleyeceğim şarkı. Müzik. Yan yanaysın yapacağım. Keşfe gideceğim birazdan. Keşfedeceğim ne var ne yok diye. Ananın avradını. No bir abi. Evet, very good. Küçük mü oldu ya? Buna cam bırakmadık da. Camı nereden bulacağım ya? Vallahi ben camı kum, kum. Tabii kaynat cam. Güzel. Hoş fikir. Şimdi zaten bu da bitiyor. Tahta baltam da bitiyor. En azından bir 5-6 tane şu ağaca bir girsem. Allah belanı. Bu ağaca girersem en azından bir tane alırım ve biter. Bitmedi. Bitmiyor. Bitti. Very good. Bununla devam edeceğiz. Bu da bayağı yoracak ama. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir. Bas L'ye direkt dönüştür bunları. Yeter yeter 28 tane. Sonra devam ederiz. Yalnız bana hep bundan lazım abi. Bu ladin odun değil. Ladin odunu koyu oluyor. Değil mi? Ben öyle biliyorum. Başka odun da var. Şunları al hep al. Burada insanların yaşadığı. Ah kolum kaşınıyor bir de. Omzum karışık kaşındı da. Onu bir şey yaptım 2 dakikalık. Bir kaşıdım da. Ay, ne, ben niye saçmalıyorum lan? Evim nerede oğlum benim? Ben nerede? Bir dakika. Bir dakika lan. Beyler evim yok. Ha şurada. Diyorum nerede benim ev? Nerede benim karı? Evleniliyor mu bu oyunda? Duydum öyle bir şeyler ama bizim arkadaşlar Yo, Metin 2'de duymuştum. Metin 2'de evleniyorum tabi. Metin 2'de oynadım ben. Oynarım da yani şu anda hala. Ama çarım yok işte. Çarım olsa oynarım. Güzel oyundur. Adamlar yapmışlar olmuş o derece güzel. Heh, şuradan. Hoppa yetmeyecek.
Yetebilir. 16 4, 8 12. Ana! Çok az yetmeyecek. Kapı aralığı olsa. Kapı nerede kapı? Yetti yetti, tamam yetti.